Ali Beyköy'de oturuyorum, evet. Karaböl selamlar. Arkadaşlar, Balıkesir'de mola verdik Şirin Baba arabasıyla. Şirin Baba arabasının dördüncü kez İzmir'e gidişi galiba bu. Totalde şu an. Bir yemek falan yiyeceğim burada. Bir acıktım yahu. Yolculuk İzmir'e gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Zakir merhaba Zakir. Aleykümselam. İhsan'cım hoş geldin yayınıma. Krallar burada. Eyvallah, sağ olasın. Varlığınız yeter, varlığınız. Yayınımda olmanız bana mutluluk veriyor. Ya tek başıma yolculuk yapıyorum bu arada arkadaşlar ya. Tek başıma gidiyorum biliyor musunuz? Çok sıkılıyorum yolda böyle. Ahmet sağ olasın. Aleykümselam. Çok yani eğlenmiyorum. Sadece müziğimi açıyorum. Basıyorum gaza. yüz altmış yüz yetmişte falan gidiyorum. Özgür Baba sağ olasın. Teşekkür ederim. Benzinimiz var, evet. Benzinimiz full. Teşekkür ederim. Var mı? Var mı Balıkesir'de yaşayan? Balıkesir'de şu an mola verdik. Var mı buralarda yaşayan? Aleykümselam. İzmir yolcusuyuz baba. Hasan sağ ol dediği için. Bayraklı'ya selamlar baba. Geleceğiz İzmir'e. Saat iki buçukta Allah nasip ederse oradayız. Kaza bela vermesin. Teşekkür ederim. Buğra hoş geldin Buğra. Arabayı göster. Tabii ki de göstereyim size arabayı. Şöyle yavaş yavaş bakalım. Arabanın özelliği şu. Biliyorsunuz. Yanına gittiğinde mavi oluyor böyle. Bakın şuradan mavi renk. Bak şimdi. Maviliği görüyor musun? Görüyorsun değil mi? <clears throat> Şimdi buraya bak. Buradan bak, merhaba. Buradan yeşil renk. Arabanın özelliği bu. Eyvallah. Aynen bu Fluence iki bin on beş Touch Plus. Almak isteyene satarım arabayı. Efendim?
Güzel araba.
Beğendin mi? Teşekkür ederim. Yes. Benim araba. You, your car?
Ukrayna.
Huh?
Ukrayna.
From? You from?
Ukrayna.
Ukraine. Hello Ukraine. Ma TikTok live. You hello? You say hello?
Это не не.
You say, you say hello? TikTok live. Hello, hello.
А, не.
Ha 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 ha. TikTok, TikTok.
А, TikTok.
Yes, yes, yes bro. You, you sent Leon, Leon, Leon me.
Это, а, abi.
Gözleri kardeş gel, hoş geldin. Thank you very much. Arkadaşlar arabamız kaç binde? Arabamız ee, iki yüz yirmi sekiz binde. Almak isteyen varsa kardeşim yazın. Satılık araba şu an. İyi yolculuklar, Allah razı olsun. İzmir Karşıyaka'ya selamlar buradan. Eyvallah. Allah razı olsun. Balıkesir'deyiz. Avan'a selamlar buradan. Kardeşlerim arabamız satılıktır. Haberiniz olsun. Touch Plus araba iki bin on beş model yüz on beygir. İlana koyacağım arabayı bir birkaç güne. İşlerim vardı, yoğundum. Aa kardeşim düz taş değil, Touch Plus araba. Ruhsatta yazıyor yani. Kimseyi kandırmıyoruz burada. Uluköy'e selamlar. Oo Uluköy burada. Seferihisar'a selam olsun. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Ee, yolculuk esnasında böyle uyumamak için ne yapılır? Bir saniye yazar mısınız bana? Hani tuz, tuzlu kraker mi yiyeyim, kahve mi içeyim? Barış'ım hoş geldin yayınıma.
Barış gelince gezeceğiz. Arabanın fiyatı şu an dört yüz bin lira istiyorum.
Ну,
dört yüz bin T L. Do you like it? Dokun dokun, yes, dokun abi. You like?
Yaxşı.
Diamond, diamonds kaplama diye geçiyor o.
А как это?
He? Doğu bu arada teşekkür ederim hediye için. Yüksek ses sakinliği kardeşim, vallahi bilmiyorum yani. Aldım arabayı. Leblebi kesiyorsun. Leblebi yiyin.
Я умею сделать.
Hmm, leblebi. Vallahi kardeşim leblebi yiyelim. Ama burada leblebi var mıdır ya? Bir markete girelim beraber sizle, bir dakika. Ahmet teşekkür ederim hediye için. Marketten o zaman kahve alalım. Ee, tuzlu kraker alalım isterseniz. Bu arada yayını şey için açtım. Size gözükmek için açtım böyle hani. Ve normal yayın açmayacaktım. Bir mola verdim. Bu arada bugün canım sıkkın birazcık. Arkadaşlar sebebini söyleyeyim sizler isterseniz. Ee, ben gidiyorum böyle insanların içinde saatlerce içeri çekiyorum. Siz izleyesiniz diye, TikTok izlesin diye. Efendime söyleyeyim herkes izlesin diye. Para dağıtıyorum. Masrafa gidiyorum. Kamera çekiyorum. Yoruluyorum. Gözlerim gidiyor. Ama video bugün paylaştım. İki tane video. Birisi seksen bin izlenmiş, birisi kırk bin izlenmiş. Yani üzüldüm yani, moralim bozuldu. İnsanlar gibi evin içinde durup böyle video çekmiyoruz. Dışarı çıkıp uğraşıyoruz. Emek gösteriyoruz. TikTok bunu bugün algılamadı. Normalde her video keşfete giriyor. Bugün ama canım sıkıldı yani. Uluköy'e selam olsun. O zaman markete girelim, bir şey alalım. Yemek alalım sizle. Dur cüzdanımı alayım. R P S olmayan kardeşim biyografi. O ne kardeşim ya? Evet. A B D'ye selamlar buradan. Hadi bakalım. Arabayı kilitledik abi. Kola iç. Ne öneriyorsun şimdi? Ne alalım marketten? Uyku gelmemesi için ne yapmalıyım arkadaşlar? Markete giriyoruz. Şu kapıyı kilitleyelim. Ne alayım? Gözde İzmir'de yanına gidiyorum işte. Markete girdik. Kahve, kola. Kola kahve. Kahve var mı burada? Varmış lan. Ee, baksana da kahve. Red Bull mu içelim, kola mı içelim arkadaşlar? Siz söyleyin. Bakın da ne abi kızlar da. Bull alalım o zaman. Bak Red Bull'lar şurada abi. Gel bakalım. Kolay gelsin. Red Bull mu alalım kahve mi? Ali Sağ dediği için. Ama çok büyük lan bu Red Bull'lar. Küçükleri yok mu bunların? Şurada, şuradaymış gerçi. Çay al, Red Bull iç. Çay içmeyi sevmiyorum fazla ben. Bir de karnım acıktı. Burada bak yemekler de var. Yemek. Oo. Sandviç. Merhaba. Sandviç alacaktım da. Sandviç. Şu, şu var ya şu. Su, ama sucuklu o ya. Sucuklu olmayan yok mu karışık böyle? Domates peynirli sandviç. Tamam alacağım.
Dana jambonlu var.
Dana jambonlu bakayım ana bir.
Şöyle çok hafif
Ama susuz kepek size hali yok mu?
Bu normal ekmek.
Normal ekmek mi? Burak Reis bekliyor. Arkadaşlar Burak Reis'i söyleyin. Dur ben alacağım onu yere, bekleyin. Tamam bunu alayım ben.
Onu ısıtıyorum.
Is Isıtalım lütfen.
Başka bir isteğiniz var mı?
Başka bir isteğim. Ee, teşekkürler. Ben meyve suyu alırım. Arkadaşlar ama Burak Reis alırım da şey yani, dur bakayım. İstekleri kapalı. Yayında gözükmüyor yani. Burak Reis ya, siz beni mi kandırıyorsunuz? Ha? Abi uzun yolda Red Bull. Vatan abi hoş geldin. Vatan abi ne yapıyorsun? Tamam Red Bull aldım abi. Bir tane Red Bull alıyoruz. Heh, bir tane yeter mi şöyle? Şu boyutlarda Red Bull enerji içeceği. Ben kahve çay içmeyi çok sevmiyorum. Abi gözükmüyor yayında. Siz beni mi kandırıyorsunuz?
Ben şöyle aynen şöyle vereyim.
Vallahi göremiyorum Burak Reis'i.
Onu da
Ha gözüküyor. Bana istek göndersin. Gözüküyor. Tamam Burak Reis gördüm şimdi. Tamam istek göndersin.
burada
Tamam bunu aldım. Ay yetmez diyor. Vatan abi o zaman başka mola istasyonunda bir daha dururuz çünkü şey yani. Ee, sıcaklar yani. Tamam Red Bull okey aldım. Ödemesi nereye yapıyoruz?
kasaya bir dana jambon derseniz.
Tamam dana jambon. Sularınız nerede? Bir su alayım. Gençler hoş geldiniz. Fenerbahçe dört Ağustos. Fener'in maçı mı var lan? Oğlum Fenerbahçeli Fener'in maçını unuttum ha. Fener'in maçı kaç kaç? Bir de su alalım şuradan. Suyumuz da olsun. Kekmek al abi. Kek de alayım. Tamam suyumuzu aldım. Şimdi yemeğimiz de geliyor. Oh. Leblebi yok ki burada. Leblebi var mı sizde?
Çerez bölümü orada.
Var mı leblebi? Tamam dur.
Leblebimiz hemen şu orta reyonda.
Tamam gel. Alacağım. Arkadaş leblebi varmış lan.
Sen vereceğim.
Bir dakika şurada. Oo. Gençler sizce bu sarı olan mı? Sarı olan mı siyah mı? Herkes yazsın. Bir çikolata alacağım. Sarı olan mı siyah mı? Yaz bakalım yorumlara. Hangisi alayım? Şu mu şu mu? Aleykümselam hoş geldiniz. Bu mu bu mu? Sarı mı siyah mı? Herkes sarı diyor. Tamam sarı diyor.
Amerikan, Amerikan
O zaman sarıdan bir tane aldık. Suyumuzu da aldık. Red Bull'umuz.
altmış bir.
Şimdi çerez leblebi varmış arkadaşlar. Leblebi bölümüne gideceğiz. Ve oradan kendimiz çerez alacağız. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şerefli, namuslu, onurlu insanlar. Fenerbahçe yenmiş oğlum Avusturya'yı. <laughs> Çerezler nerede ki? Bulamıyorum ki. Leblebiler. Yol, arkadaşlar burada yolculuk yapıyorum ben. İzmir'e gidiyorum. O yüzden <laughs> o yüzden şey yapıyorum yani. Uykuyu açan bir şey istiyorum yani. Sana aylık gidiyor. <laughs> Leblebi bulamıyorum ya. Ha bunlardan. Burada var mıdır? Dur bakalım. Leblebi, leblebi, leblebi. Leblebi nerede kalıyor tam olarak? Ben göremedim de. İzmir dört saat gösteriyor.
Göremedim. Siz göre, görebildiniz mi ya? Önünde diyorsunuz. Hangisi leblebi bundan ya? Ben gö ben mi göremiyorum?
Beyaz leblebi, şu leblebi var.
Ha bakayım ana. Bu olur mu arkadaşlar? Sarı leblebi.
Sonra bu var.
Bakalım dur oyla arkadaşlar hangisi sizce? Şu mu? Sarı mı? Çifte tuzlu mu? Tuzlu mu? Aa sarı tuzlu, tamam bu işte bu. Bu kaçan bu. Tamam bunu alıyorum.
Tamam.
Çok çok susatlı su aldım ya. Gençler hoş geldiniz bu arada. Balıkesir'den selamlar. Benim yemek çıktı mı?
Ben çıktı hemen kasada da.
Tamam. Şöyle telefonumuzu koyalım abi. Canlı yayın diye mahsur yok değil mi?
Burası otuz dokuz lira.
Kendimi göstereyim sadece.
Yok şu an
Tamam.
Temassız mı?
Oradan mı ödeyeceğiz?
Evet.
Gençler biz. Burak Reis seni bekliyor. Burak Reis istek göndermiyor ki. Bek yani ben bekliyorum burada.
Dana jambonumuz var.
Dur bir dakika şunları yayını şöyle koysam.
Şuraya da açılabilir.
Teşekkürler. Total sevgili Total bize yardımcı oldu. Bazı petroller izin vermiyordu. Aldım üzümünü arkadaşlar. Leblebi aldık, su aldık. Bir de işte dana jambon yemek aldık. Yolculuk esnasında enerjimiz full olsun.
Aynı.
Yeni gelen Tamam ne kadar tutuyor abi?
Onu da alayım.
Ablacığım.
Buna kalsın oğlum.
Poşet varsa koy.
seksen bir yetmiş bir.
Poşet var mı?
Tabii.
Aynı şekilde bankadan olacak sekiz yüz lira.
Tabii ki de.
Kart.
İsteklerim açık ya. Burak Reis nasıl kapalı? Bir dakika.
Şu.
Açık isteklerim. Vallahi açık. Yemin ederim açık.
Bundan önce.
Temassız var mı?
Hı hı. Yönlendiriyorum.
Teşekkür ederim.
Birazdan gelecek.
Buraya okutabilirsiniz.
Tabii ki de. Tutuyorum.
Bakalım.
Teşekkürler. Bir şey gerek yok oğlum. Sağ olun.
Tamam. Buyurun.
Bir saniye hemen alacağım. Burada yemek oturup yiyebilirim düşün.
Arka tarafta oturabilirsiniz.
Tamam.
Masalarımız var.
Tamam. Evet. Ay kapanmıyor.
Ama Gizem sen masalara baksana bir silsene.
Evet.
Şurada ben sileyim.
Evet.
Tamam.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi bakın çıktık buradan. Evet. Yeni gelen hoş geldiniz. Merhabalar. Fenerbahçe yenmiş. Yeni baba arabası burada. Şimdi yemeğimizi hemen yiyip çıkalım değil mi? Yemeğimizi yiyip mi çıkalım yoksa yemeğimiz beklesin mi? Ne diyorsunuz? Gençler. Yemeğimizi yiyip çıkalım değil mi baba? Şimdi sıcak sıcak pişirdi ablamız burada. Ne diyorsunuz? Sakız alamadım. Tamam o zaman yiyeyim abi. Abi yiyeyim o zaman. İçeride mi yiyelim dışarıda mı yiyelim? Bakın burada yer var. İçeride ışıklı yer var. Neresi olsun? İçeride mi yiyelim dışarıda mı? Beklesin yemedi. Herkes ye diyor. Bunu alamıyorum işte. Dışarıda mı yiyeyim? Fark etmez. Tamam burada yiyelim. Telefonu şöyle koyalım abi. Evet arkadaşlar. Şimdi ben İzmir'e gidiyorum. Kaç gün kalacağım orada? Dört gün falan kalacağım. Bildiğiniz gibi dükkan açıyoruz arkadaşlar. Dükkanımızın da bir yandan şey olması gerekiyor. İşlenmesi gerekiyor. İşlerin hallolması gerekiyor. Bu sebepten dolayı dükkanımızı boş bırakmıyoruz abi. İzmir'de biraz işlerimi halledeceğim. Biraz gezeceğim böyle. Zaman vakit geçireceğim işte. Ondan sonra çıkacağız. Aa bu arada yemeğimiz geldi bakın. Yemeğimizi göstereyim size. Şöyle bir şey. Dana jambonlu bir ekmek. İçinde sucuk var. İşte Efendime söyleyeyim bir şeyler bir şeyler var yani. Afiyet olsun, teşekkür ederim. Tek yolculuk kötü ya. Ya şu. Şu an Balıkesir'deyim. Seni rüyamda gördüm. Aa. Oh mis, sağ olasın. Hakan gelmedi Hasan abi. Araba nerede? Araba burada işte. Şirin Baba arabası nereye? Ben oraya, ben nereye gitsem oraya geliyor ya. Peşinde yani. Afiyet olsun yani. Allah razı olsun. Allah razı olsun dostlarım. Allah kimseyi aç susuz bırakmasın ya Rabbim. Yani ben kimsenin parasına gözüm yok. Kimsenin yemeğine gözüm yok. Herkes inşallah en iyi şekilde yemeğini yer. En iyi yerlere gelsin abi. Hmm. Hmm. Sıcakmış ya bu. Burak Reis. Dur bakayım istekler. Kapalı istekleri Burak Reis'in. Kapalı. Allah. Hmm, hmm. Gözükmüyor. Yemin ederim. Binlerce insanın gözü önünde yemek ye. Yani ne var bunda? YouTuber'ların hepsi yemek yiyor. Yani televizyonda insanlar yemek yiyor. Dizi izlerken iz, izliyorsunuz ya, orada yemek yiyorlar. O zaman onları da izlemeyeceğiz kardeşim. Hani ben burada hmm, insanların canı çeksin de değil. Sohbet etmek amaçlı yani burada tutuyorum yayını. Kesinlikle başka amacım yok ki benim. Sen kimseye bakma. Aynen. Bu arada herkes nereden izliyor yazsın bakalım. Dostlarım Burak Reis alamıyorum. İstekleri kapalı. Vallahi kapalı. Yemin ederim. Sen çalışıyor musun? Evet çalışıyorum. İzmir, Aydın, Adana, Antep. Oo, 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 oo. İstanbul. Karşıyaka. Almanya. <laughs> Oğlum doyuruyor lan maşallah. Petroldeki her şey çok zorluyor. Petrol istasyonlarında yemek yiyenler illaki vardır mutlaka. Bir şey kötü olsun be. Abi her şey çok iyi. Arabamız, işte arabamız burada. Şu an Balıkesir'deyiz. Balıkesir. Hmm. Size bir şey soracağım. Amerika'ya selam. Tuğba hoş geldin. Yeni attığım içerikleri beğeniyor musunuz? Hani yeni tarza geçtim ben ya.
Ne diyorsunuz? Hani yeni tarzım iyi mi sizce? Yoksa eski Semih mi geri gelsin? Burak bekliyor. Burak alamıyor ki ben yayına. Hmm. Aa, kapalı. Hmm. Vallahi alamıyorum yahu. Yalan mı söyleyeceğim? Hayır. Vallahi alamıyorum. Kastamonu'ya selam olsun buradan. Bartın memleketim. Bakayım açık istekleri. Ya kapalı, yemeği de kapalı. Kur'an çarpsın. Tamam. Yemek bitti. Geldim. Oh. Allah'ım yarabbim şükür elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah'ım sen kimseye yaşsız bırakma yarabbim. Bartın'a selam olsun. Adana'ya selamlar. Arkadaşlar şimdi arabamızı göstereyim size. Dur eşyalarımızı arabaya koyalım. Açalım kapıyı abi. Açtık abi. Bunları koyalım buraya. Tamam. Çantamızı da koyalım. Evet, Şirin Baba arabası dördüncü kez İzmir'e gidiyor. Selamünaleyküm. Bu arada arabanın stop farlarında biraz sıkıntı var. Bak görüyor musunuz bak. Bu stop far yanıyor. Ama şu sıkıntıya girdi, anlamadım ben. Niye böyle oldu? Arkadaşlar yani İzmir'de yaşayan araba, araba tamircisi olan varsa bana lütfen ulaşsın. Stop far lazım. İkinci el çıkma olabilir, sıkıntı yok. Hika Baba seni bekliyor. Arkadaşlar bana o şu bekliyor demeyin bak. Ben zaten yayını kapatacağım. Sizde gözükmek için geldim öyle. Sohbet etmek için geldim yani. P K atmayacağım kimseyle. Kimseyle P K'mız yok. Gülşen tutuklanmış ya, doğru mu? Arkadaşlar ben gördüm, şaşırdım yani o. Şarkıcı Gülşen tutuklanmış. Ne demiş bakayım, yeni yoldan mı eski yoldan mı gidiyorsun İzmir'e? Yeni yoldan gidiyorum. İzmir'e yeni yoldan gidiyorum. Başka yolda, başka yerde mola verecek misin? Yok, mola vermeyeceğim. Direkt basacağım valla. Olayı bilmiyorum. Gülşen niye tutuklanmış hiç, hiçbir fikrim yok. Haberleri okuma.
Heh. Bak abi. Sistemin hazır. Bence az bile yani. İnsanlar çok diyor. Çok çok çok. Ulan ekonomiye baksana, ülkenin durumuna baksana. Yemin ederim her şey üç katına çıkmış. Ben sana bunları hazır vereceğim yani. Ciddi söylüyorum bak. İsteyen varsa arabayı Instagram'dan bana yazsın. Hemen notere gidelim alsın bu şekilde. Ruhsatı işli. Bu şekilde. Kaç bin? Araba iki yüz yirmi sekiz binde kardeşim. iki yüz on beş bine sarkaydı var. iki bin on beş model Touch Plus otomatik dizel araba. Dizel. Ya arkadaşlar ben yeni araba yapacağım kendime ya. Bundan sıkıldım artık. Çok çok bunaldım bunu artık yani. İsteyene basmıyor. Siz beni görmüyor musunuz gençler? Sesim geliyor mu? Alo, hey. Anket bırakmıştım ama tıklanmıyor galiba. Alo, hello. Herkes kaçar yani. O kadar çok ses çıkıyor ki. <laughs> Açamam ses sistemini. Bir kere aynı şeyi bana yaptırdılar böyle. Yayındayım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Adam geldi bana kavga etti. Yemin ederim. Ama bagajı kapatıyorum abi. Bagajı kapatıyoruz. Bir saniye. Tamam. Ya onu gönderme bak yüzdür. O hediye. Tamam dinlemeyeceğim Vatan abi. Ali Osman sağ ol. Abi bir şey diyeceğim. Bu kadar sohbet ediyoruz. Bak Deniz Mert gönderme. bin iki yüz kişiyiz. Nerede bu krallar? Ulan bin üç yüz kişiyiz. Benzinlikten yayın yapıyoruz. Şuraya bir aslan gelsin de şu istediğiniz her şeyi <laughs> diyormuşum falan filan Tövbe Station. Arkadaşlar e, sohbetinize doyum olmuyor. Merak ettiğiniz soru varsa cevaplayabilirim. Gitmem gerekecek çünkü Gözde bekliyor beni. Hediye kasmaya çalışırken ben. Kardeşim hediye kasmaya çalışırken ben değil. Hani yanlış anlama. Yayını paylaşsam beş kişiye bir tane yargıcım gelse buraya yüz K yapar. Paylaşmıyorum. Hani bizi sevenlerimiz destek oluyor bize. Durumu olan abilerimiz. Çünkü ben diğer fenomenler gibi parayı cebime atmıyorum. Kazandığım paranın üçte birini yardım için dağıtıyorum. Üçte ikisi, üç, diğer yarısını da sokakta insanlara veriyorum eğlence amaçlı. Bir tanesi bana kalıyor da onun da vergisi gidiyor. Emin ol ki diğer fenomenlere attığım jetonların hepsini ceplerine atıyor. Alkol alıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Ben, beni onları karıştırmayın. Asla karıştırmayın beni. Ben diğerlerinden farklıyım. İnsanlara da kazandırıyorum. Sokaktan insanlara eğlence yapıyoruz. Yardım da yapıyorum ben. Unutmayın bunu. Asla asla unutmayın lütfen. Tek isteğim bu. İnandık kardeşim. Kardeşim inanman gereken konular var o zaman. Gençler şimdi bir şey diyeceğim size. Herkes şuradan beni takip etsin bakalım. altı milyon takipçi sadece yirmi K kaldı. Ruslan eyvallah Reslan. üç, iki, bir takip et. bin iki yüz kişi. Bas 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 bas. Bas abi kapatacağım yayını. Bas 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 bas. Adamsınız lan siz.
Oo, takip eden Kuzey, Özkan, vay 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 vay. Umut takip etti. Oho. Hemen takip etti. Eylül de takip etti. Adamsınız. Sizden bir şey isteyeceğim. Yolculuk esnasında moralim yükselmesi istiyorum. Çok emek gösterdim ve ayrıca efsane şekilde inandığım iki tane video paylaştım bugün. Ama TikTok'ta genel sıkıntı olduğu için videolar yürümedi. Beni azıcık seviyorsanız, azıcık bir hatırım varsa bin üç yüz kişi profilime gidip son iki videomu, son iki paylaştığım videoyu sadece beğenip, yorumlayıp, sonuna kadar izleyip favorileri ekler misiniz?
Aynen.
Sizden tek bir isteğim bu. Yolda moralim bozulsun, düzelsin be. Çok emek gösterdim. O kadar masrafa girdik. O kadar gözlerim yoruldu. on saat video için uğraştım. Ama yetmiş seksen bin izlenme almış. Videonun hakkı bir buçuk milyon yani. Playback yapanlar gibi değil. Güzel video oldu bence. Allah razı olsun. Ben yayını kapatmak zorundayım. Yolculuğum var. Beni izleyen dostlarıma, abilerime, küçüklerime, büyüklerime, kraliçelere, Mustafa'dan bir kabilelerinde Mustafa Ahmet diyor ki ben buradayım ve Semih'in yanındayım dedi. Allah razı olsun, seni takip aldım Mustafa. Kemal sağ olasın. Kapatıyorum. Takipte kalın. Yayın, yayın bildirimlerini açın. Ben yayın açtığımda gelin. İzmir'de var ya, sizlere öyle yayınlar açacağım ki trolleyeceğiz insanları. Fena şeyler yapacağız abi İzmir'de. Tamam mı? Takipte kalın. Sizi seviyorum. Unutmayın, biz bir aileyiz. Sözde değil, gerçekten öyle. TikTok olabilir, sosyal medya olabilir ama biz biz bütünüz. Cansınız can. Kapatıyorum yayını. Kendinize iyi bakın. TikTok profilime koşun. Son iki videomu beğenen, yorum atanların yorumlara beğeneceğim. Yorumlara cevap vereceğim. Söz veriyorum. Herkesten kişi başı on yorum istiyorum. Bak bin yüz kişi. Hadi abi hadi hadi. Hadi abi hadi hadi. Son video koş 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 koş. Son iki. Adamsınız be. Adamsınız. Görüşürüz. Yine açacağım yayın.